Ramazan bayramı oruç tutanlara Allah'ın dünyadaki hediyesidir çocuklar. Bayramda Müslümanlar birbirlerini ziyaret ederler, evler, sokaklar temizlenir ve süslenir. Mutluluklar paylaşılır. Bayram günü çocuklara hediyeler verilir. Kitap, para, oyuncak ile çocuklar sevinir. Bayram günlerinde çocuklar yeni ve temiz elbiseler giyer. Büyüklerle bayramlaşılır, yaşlılar ve alimler ziyaret edilir. Camilerde bayram namazları kılınır. Kim çocuklarını bayram günü giydirip süslerse Allah da kıyamet günü öylece süsler. Bayramlar, ziyaretler ile sevgi ve mutluluğu paylaşmayı sağlar. Ramazan bayramında sadaka ve zekatlar ile, Kurban bayramında ise kurbanların paylaşımı ile emekler, kazançlar ve sofralar paylaşılmaktadır. Böylece sevgi ve mutluluklar paylaşılarak toplumsal huzur ve kaynaşma sağlanmaktadır. Bu dünyadan göçmüşlerimize dualarda bulunulur ve mezarlar ziyaret edilir, onlara dua edilir. Çocuklar, şimdi ödül zamanı, şimdi bayram zamanı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Müjde sizlere, Rabbiniz sizi bağışladı, evlerinize doğru yola ermiş olarak dönünüz. Bayram günü mükafat günüdür. Bugün sema aleminde mükafat günü olarak ilan edilir. Bayramlar sevinç, mutluluk ve huzur günleridir. Tüm Müslümanlar, özellikle de çocuklar için. Müslümanların iki bayramı vardır ve Allah tarafından verilmiştir. Biri kulluğumuzun zirve yaptığı Ramazan ayının sonu olan Ramazan bayramı, diğeri Allah'a yakınlaşma vesilesi olan adakların adandığı Kurban Bayramı. Bayram geldi, şükretmeliyiz. Ramazan bitti ancak kulluğumuz devam ediyor. Sevinçler paylaşıldıkça çoğalır, hüzünler ise paylaşıldıkça azalır. Unutmamalıyız. Bayramlarda aile büyüklerini, akraba, komşu ve arkadaşlarımızı ziyaret etmeliyiz. Mümkün değilse aramalı ve bayramlaşmalıyız. Allah'a şükretmeliyiz. Bayram geldi, bir ve beraber olmalıyız. Biz bir ümmetiz, sevincimiz, hüznümüz bir. Bunu asla unutmamalıyız. Küslükleri bitirmeli, kırılan gönülleri sarmalı, kardeşliğimizi güçlendirmeliyiz. Unutmamalıyız, hayat devam ediyor. İmtihan ve kulluğumuz da. Hakiki bayramlar için İslam'a bağlanmalı ve davamıza sarılmalıyız. En büyük bayram olan Allah'ın rızası ve cennet için Ramazan gibi yaşamalıyız. Ömrümüz Ramazan, ahiretimiz bayram olsun. Bayramımız mübarek olsun.